Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi sekizinci bölümünde Mert Ramazan Demir'in yalının önünde toplanmış hayranlarıyla fotoğraf çektirdi arkadaşlar. Hayranlarını kırmayarak onlarla birlikte azıcık da olsa vakit geçirdi. Yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den güzel görüntüler geldi ve sizlere aktardım arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in oyunculuğunu seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. yirmi sekizinci bölümle ilgili spoiler bilgilerimiz olacak. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etseniz tüm gelişmelerden anında ilk önce siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar.
Dizi Haberleri.